Merhaba arkadaşlar. Ben Ananas Kafa.
Ve ben muz kafa.
Ve yanımda Mustafa var. Mustafa nasılsın? İyi misin?
İyiyim, seni sormalı.
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Ve arkadaşlar hatırlarsanız bir pizza şirketimiz vardı. Pizza fabrikası kurmuştuk. Ve o pizza fabrikasına devam ediyoruz ve geliştirmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. yirmi bin paramız var. Oo, buradan da bayağı bir para aldık arkadaşlar. altmış sekiz K'mız oldu. Gidelim burayı geliştirmeye, ne dersiniz? Fedora Hat nedir arkadaşlar? Bunları ben yapamıyorum herhalde. Bunları Mustafa yapıyor. Hop. Ee, window koymaya gerek var mı? Ben gerek duymuyorum ama olsun, window da koyalım. Bir tane de wall koyalım. Hop. Bir wall daha koyalım mı? Koyamıyoruz. otuz beş K para istiyor. O yüzden gidiyoruz. Para kazanıyoruz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz hemen tak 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 bin bin artıyor artık paramız. Çok hızlandı her şey. O yüzden çok rahatız biraz da. Çünkü bakın kimsenin daha binası yok diyebilirim. Hop bir, bir, bir duvar daha koyduk. Artık yaklaşıyoruz ki üçüncü kata çıkacağız arkadaşlar. Şurada bu, e, bu map'te en yüksek binaya sahip olan biziz arkadaşlar. Muz Kafa ve Ananas Kafa işbirliğiyle pizzacı diyeyim. Dükkanın ismini siz belirleyin arkadaşlar. Bir sevdiğiniz bir isim varsa koymaya, koyabilirsiniz. Ee, onu koyarız. En çok like alan yorumu koyabiliriz arkadaşlar. Evet Mustafa, ne yapıyorsun? Neler var neler yok? Görüşmeyeli ne yaptın?
Ya sıkıldım biraz, adamlar mı bulaşsak ya?
Adamlara mı buluş, bulu-, bulaşalım?
Aynen.
Adamlara bulaşalım. Sıkıntı yok. Ama şimdi şuraya bakalım. Tamam neyse, biraz paramız biriksin arkadaşlar. Biz de gidip adamlara biraz bulaşalım. Biraz adamlara e, iş koyalım.
Hızlı gidelim, hızlı gel.
Arkadaşlar şimdi adamlara girdik. Hop adamlara saldırıyoruz arkadaşlar. Kaçma buraya, gel buraya kız.
Uf!
Oy.
Ananas kafa.
Oo, aldım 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 arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
Oo. Tebrik ediyorum.
Hıncımı aldım ondan. Şimdi hadi bakalım, gel lan, gel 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 gel. Hop arkadaşlar arkadaşlar. Aa, adam beni kesti arkadaşlar. Bakın parçalandım burada, ne oldu? Adam beni bir... Ama ben bunun hıncını alırım arkadaşlar. Hadi neredesin Mustafa?
Geliyorum.
Şimdi arkadaşlar fight'e gidiyoruz. Adam burada. Tak adamın kafası. O arkadaşlar tek attı bana gene.
İkisini de kestim, sakin.
Oy, Mustafa'yı çektim arkadaşlar. Çektim Mustafa'yı, gösterdim sizlere nasıl kestiğini.
Gel gel. Ananas kafa koş.
Gördünüz. Neredesin?
Üst kata gel bak. Uf.
Bak aa, aşağı düştüm arkadaşlar. Merdivenlerden çıkarken önünüze bakmayın unutmayın. Ben gibi önünüze bakmaz. Lan adam geliyor üstümüzden.
Benim ananas kafa benim.
Oo, halı almış arkadaşlar. Mustafa'nın yaptığı işe bakın arkadaşlar. Biz ben hemen deniyorum. Nasıl yükseliyoruz bunda?
Ee, böyle üste doğru bak.
Oha arkadaşlar. Milletin böyle artık racon kesiyoruz. Gel şuraya basalım arkadaşlar. Gel Mustafa şuraya bir basalım.
Evet.
Dın dın dırı dırı dın, dırı dın dırı dın dırı dın. Arkadaşlar milletin yerine girdik. Oha.
Evet.
İnanabiliyor musunuz? Hop ben burada bıraktım halıyı arkadaşlar. Şimdi adamlara saldırıyoruz. Adamlara saldırma.
lay lay la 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 lay lay la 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 lay.
Biz nasıl bir yeriz ya?
Arkadaşlar buranın sefiri biziz artık. Kaç kaç kaç, koruması bitsin ondan sonra saldırırız.
Gel gidelim, gel gidelim. Ağaca çıkalım ya.
Oo, aha geliyor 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 geliyor, ben kaçarım. Hop uçtum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bedavadan kaçtım arkadaşlar onlardan. Şimdi millet daha böyle bunlara sahip olması için bizim gibi kocaman bir fabrikaya sahip olması lazım.
Ağaca çıktım ben.
Şu yani şu arkamdan gelen ışıltıya bakın, çok iyi değil mi arkadaşlar? Baksanıza şuna, hop istediğim kadar döndürebiliyorum, şuna bakın. Efsane. Bakın şöyle bir yapayım, hop kusura bakmayın gözleriniz biraz kötü olacak ama efsane olduk arkadaşlar. Şimdi bizim biraz kendi yerimize dönelim bakalım kaç paramız olmuş. Hop geldik. Arkadaşlar elli beş. Bakın bak ben söyleyene kadar artıyor. altmış K'ya yakın paramız olmuş. Ve altmış K olur birazdan. Biz bunu hemen çekelim arkadaşlar. Şöyle yetmiş üç bin liramız var. Gidelim biraz daha lüks şeylere harcayalım.
Ben yoruldum biraz dinleneceğim ya. Koltuk aldım.
Oha arkadaşlar koltuk almış Mustafa. Mustafa sen o ışıklar gitti Mustafa, ne yapıyorsun?
Sen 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 aldın. Işık almam lazım.
Arkadaşlar yanlışlıkla duvar aldım.
Ananas kafa. <chuckles> Işık bak bu.
<laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla duvar aldım.
Işık al. on bin dolar ışık al bize.
Alamıyorum ki, sen alman lazım.
Ben mi almam lazım? Aa, ne aldım ben böyle?
Ortağım olduğun için sen alman lazım. Do Dominus Hat ne lan?
Bunları aldım. Aa şapkam oldu. Bak.
Nerede?
Bu da.
Hani?
Nasıl alamıyorsun? Böyle yap.
Aa, olmuyor.
E ben aldım. Şunu al bakayım. Alabiliyor musun? Aa.
Ben alamıyorum herhalde ya da dur bakayım şöyle yapmaya, yapmaya çalışayım. Ha aldım arkadaşlar, benim de artık pizzacı kafam var. Pizza şapkamız var arkadaşlar. Ama burası kapkaranlık oldu, o yüzden ben korkmaya başladım. Aa, aşağı inmem lazım. Hop yirmi bin K'da paramız var. Hop aldı sana altmış bin K arkadaşlar. İnanılmaz inanılmaz. Devam edelim.
Makine al makine. Ananas kafa makine al.
Makine mi alayım?
Hı hı.
Bir makine daha aldık arkadaşlar. Hadi ee, muz kafayı kırmayarak bir makine daha aldım. Şimdi artık daha hızlı yapacağız her şeyi. Tat tat tara tat tat tara tara. Bakın arkadaşlar.
Hadi beylerine gidelim ya.
Şimdi ben yukarıdan bir... Aa, arabam şuraya park etmiştim. Arabamı alayım. Hop aldım arkadaşlar arabamı. Şöyle çıkmam. Allah!
Hayır. Ananas kafa.
Ne oldu?
Adamı kestik diye çıkmışlar.
Oha!
Tek başımızdayız.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Acaba biz burayı da alabiliyor muyuz lan?
Alamıyoruz.
Claim atsam olmaz mı? Touch to claim diyor.
Ne?
Touch to claim. Arkadaşlar şu anda ee, yani herkes çıktı çünkü biz artık burada krallığımızı ilan ettik. Burası artık muz kafa, ananas kafa krallığıydı. Bakın şuraya arkadaşlar, kimsenin böyle bir yeri yok. Sizin de siz de böyle bir oyun oynadıysanız veya bunu oynadıysanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı asla unutmayın arkadaşlar. Çünkü ben nereden bileceğim sizin bunu oynadığınızı. Hop hoppa. Bakın arkadaşlar şöyle bir figür yaptım hemen tak. Hemen şuradan girelim.
Yukarıya çıkalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hemen hızlı hızlı gezebiliyorum. Şimdi buranın top seviyesi bu mu yoksa bir üst kata daha var mı?
Üstüne bak ananas kafa, üstüne bak.
Bakacağım bir dakika. Of, paramız birikmiş, şunu bir alalım. Neredesin?
Üst kata çık bak göz.
Hop arkadaşlar arabamız burada biraz kötüye kullanımdan dolayı gitmedi. Neredesin?
Bak. Görüyor musun?
Oha, buraya nasıl çıktın? Arkadaşlar şu deliklerden çıkmaya çalışıyorum.
Dışarıdan ya.
Hadi hadi.
Dışarıdan çıktım ben. Oo.
Arkadaşlar buraya da bir şey yapabiliyoruz herhalde.
Evet. Ama ne yaptın ananas kafa, ne yaptın?
Arkadaşlar bunlar ne böyle? Kutuları kırabiliyor muyuz?
İlk aşağı yapacaktık.
Of arkadaşlar elli bin K boşa gitti diyebilirim.
Gitti ya.
Neyse arkadaşlar canımız sağ olsun. Pizzacı bizim pizzacımız çünkü, öyle diyeyim. Tat tat.
Koş koş koş, yanıma gel, yanıma gel.
Arkadaşlar aslında şu anda zengin olduk diyebiliriz çünkü yani buranın top seviyesi budur arkadaşlar, hani biraz daha bakalım.
Gel. Hazır mısın ananas kafa? Hop.
Oo arkadaşlar uzaylı silah geldi. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Uzaylı silah aldık artık. Şimdi milleti artık daha kolay öldürebiliriz arkadaşlar. Hoppa şuradan. Hop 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 hop.
Yeni birileri gelmiş mi diye bakıyordum ananas kafa.
Arkadaşlar herkes çıktı bizim yüzümüzden.
Kimse yok.
Herkes o ülkeyi terk etti arkadaşlar.
Herkese çok kötü davrandık ya.
Evet biraz buraya bir e, scooter koyuyoruz herhalde. on bin K hemen hemen on bin K'yı alayım, aşağıdan geleyim.
Scooter mı alacaksın?
A, a. Arkadaşlar buradan çıkamıyoruz herhalde.
Uç oradan uç.
Çok mantıklı konuştu. Hızlı hızlı geldik. Paramızı aldık. Hızlı hızlı yukarımıza çıkalım. Gideceğiz arkadaşlar buradan hop tak. Şimdi bu altmış K olduğu için bunu ilk önce koyuyorum. Oha burası ne oğlum?
Ne oldu, geliyorum.
Buraya bir stand açtım. Samurai Packet diyor. He.
Oo, şimdi sen alabiliyorsun silah.
Şimdi ben yapıyorum. Samurai kılıcı alacağım arkadaşlar. Şimdi çok yüksek bir kılıç. Hemen gideceğiz. Samurai kılıcımızı alacağız arkadaşlar. Tak koydum arkadaşlar. Oha! Ben kıyafet alıyorum artık ananas adam. Şuna bak.
Bakayım.
Dın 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 dın.
Neredesin? Oo, çok güzel. Ben de istiyorum.
Arkadaşlar şöyle rengarenk yapayım burayı. Şöyle karanlık kısımları.
Oo, bana olmadı. Yırtıldı ya.
Oha, sana çok yakıştı.
Çok kalınım.
Sana çok yakıştı baksana.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek. Gidelim biraz paramız varsa paramızı alalım. Şöyle yapalım arkadaşlar, ne diyorsunuz? Biz artık burayı bitirdik diyorum. Başka bir dükkanda görüşsek mi diyorum arkadaşlar. Başka bir dükkan mı açsak artık? Arkadaşlar şimdi şöyle yapalım. Biz bu e, pizzacıyı satı, satılığa koyduk.
Ee, yeni bir artık hamburgerci mi olur, pizzacı mı olur bilmiyorum. Ama bir e, dükkan satın alacağız ve sizleri karşınıza tekrar geleceğiz, sizleri karşısına. Arkadaşlar o yüzden şimdi kanala abone oluyorsunuz, like atıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz ki biz de böyle güzel videolar çekmeye devam edelim, değil mi Mustafa?
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Ben Ananas Kafa.
Ben de Mustafa.
Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Mustafa'nın yerinde olmak istiyorsanız biliyorsunuz.
Like ve abone.
Evet, like ve abone oluyorsunuz arkadaşlar, çok basit. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Aa, ben gidiyorum.
Görüşürüz.
Dırırıtı.